Sayın değerli kardeşlerim, değerli vatandaşlarım, değerli hemşehrilerim, kıymetli Kayıkçılar Köyü sakinlerim. Burada bu akşam toplanmamızın sebebi şu anda seçime çok az bir zaman kaldı. Gerçekten de 3 hafta, 4 hafta, sen de 3-5 hafta az bir süre içerisinde kaldı. Şu anda bizde durmak yok. Biz elimizden gelen katkı yapacağız. Çalışmamızı yapacağız.
Arka tarafa ses gelmiyor başkan.
Sizler de seçim zaman geldiği zaman 30 Mart sabahı pazar günü oyunuzu kullanmaya başlayacaksınız. Oyunuzu insan gibi Çaycuma'yı düşünüp de kendi geçim şartınızı, kendi işsizliğinizi, kendi bölgenizi, Türkiye'yi düşünüp de oy vereceksiniz. Gerçekten de 29 Mart'ta çok şeyler dönecek. Ev ev bazı siyasi adayları ev ev gezecekler.
Arka taraflara ses gitmiyor başkan.
Ev ev gezecekler. Oyunu bana ver diye. Siz bunu aldanmayın. Oyunuzu un çuvala, bulgur pilavına, patates çuvalına vermeyin.
Bravo başkan.
Oyunuzu verdiğiniz zaman 9999 düşünmeniz lazım. Çünkü çok bir stres bir ortam içerisindeyiz. Çok düşünmeniz lazım. Düşünmeniz lazım ki onu yani oy kullanma iş bitmez. İlk önce adayını verdin, oyunu vereceğin kişiyi çok iyi düşünmen lazım. Belki parası olabilir, mülk olabilir, her şey olabilir.
Kameralara ses gelmiyor başkanım. Biraz ses alalım.
Ama insanlığı yoktur, çevresi yoktur, yatırım yapmaz. Onun için oyunuzu insan gibi kullanmanızı isterim. Değerli kardeşlerim, öncelikle ben halkımın isteğiyle nasip olursa Çaycuma Belediye Başkan adayıyım. Şöyle düşündüm. MHP'den koyacaktım, koymadım. CHP'den koyacaktım, koymadım. AKP'den koyacaktım, koymadım. En sonu düşündüm, çok iyi düşündüm. Bağımsızlıktan koydum.
Bravo başkan. Bravo.
Niye bağımsızlıktan koydum biliyor musun? Halkın Çaycuma'nın çocuğu olduğum için.
Onun için gerçekten de
Başkan dinle. Bak sen dinlettiriyor.
ben bağımsız da olsam, gerçekten de
Açık kalsın telefon. Az dinle dinle.
%80-90'lara oy alacağım eminim. İnanıyorum. Benim projelerim var. Eğer ben Çaycuma Belediye Başkanı olursam şayet Ağıtlı, Kayışlar Köyü, Gemeşler, Elenzi, Geliş, yani yol kenarındaki ana yolun altındaki geliş, yukarı geliş değil.
Geliş başkanım, geliş.
Bu olay belediye sınırı içerisinde alınacak.
Bravo başkan.
Belediye içine alacak. O zaman daha çok hizmet olacak.
Arka taraftan ses gelmiyor başkan.
Çaycuma'daki otogarımız ışıklara gelecek. Şehir merkezine şey olacak.
Başkan mikrofona konuş, ses gelmiyor başkan.
Terminalin olduğu yerde bütün dolmuş durakları oradan kalkacak. Ramazan bayramımızda, Ramazan bayramlarında, Ramazan aylarında Pervane Caddesi'ne, Pervane Mahallesi'ne, Nadır bölgesine, İstasyon Mahallesi'ne ikişer katlı yemekhane olacak. Ramazan bayramlarında yemek vermesi için. Aşkar Tepesi'ne tesis olacak.
Bravo.
Bravo başkan.
Ailelerimizle beraber
Can Bey.
gezebilmek için, oturabilmesi için. Her zaman Çaycuma'nın Ankara'ya gittiğim zaman Ankara'da Çaycuma sesi olacak.
Can Bey.
Bravo başkan.
Filyos projesi yatırıma girecek. Filyos projesi demek ne demek biliyor musun? Sahil boyu millet gezebilecek. Filyos projesi beraber kaç bin tane Çaycumalı'ya iş kaynağı olacak. İş, aş kaynağı olacak. Şimdi değerli kardeşlerim, en önemlisi Göçme TOKİ geldi. Saltuklu TOKİ geldi. Çaycuma TOKİ gelecek. Çaycuma'nın en işlek şehir merkezine TOKİ inşa edeceğim. Başkan ben mi? Ben hiçbir zengin lafına bakıp da, hiçbir müteahhitin lafına bakıp da o TOKİ'ye göçmek yapmayacağım.
Bravo başkan.
Çünkü TOKİ demek kırsal kesimdeki insanlarımız Çaycuma'yı akıl etmesi demektir. TOKİ demek Çaycuma'nın nüfusu artmak demektir. TOKİ demek Çaycuma'nın geçmiş demektir. TOKİ çok önemli. Şu anda Çaycuma'nın bir daire kaçmaya 400 milyon. TOKİ'de ev almış olsay iki ödüyorsun, iki cebine kalıyor. 10 pilav peşimiyorsun, bedava sahibi olursun. Benim yeğenim İstanbul TOKİ'de ev aldı. 500 milyon kira veriyordu. Şimdi bedava ev sahibi oldu. Şimdi süper evinde oturuyor. İşte TOKİ bu demek.
Bravo başkan.
İşte bir eli TOKİ'ye yer göstermedim. Ben buna yan olmayacağım. Değerli kardeşim, en önemlisi Çaycuma'daki evsizlerimize, garibanlarımıza, evi köyü olmayanlara münasip bir boş araziye dörder katlı bina yaptıracağım.
Bravo başkan.
Rahat etmesi için. Çünkü her akşam anasının kızan, babasının kızan, evden kaçan, Zonguldak'tan, Kastamonu'dan, Güdüllü'den, Türkiye'nin her tarafından, bütün yerlerinde otogarlarımız insanlar kalıyor. Yezi kebazı gibi. Bazı şerefsizler o garibanları orada kalmasını istemiyorlar. Ben bunların devamı tepelerini bileceğim. Hiçbir zaman garibanı ezdirmeyeceğim.
Bravo.
Çünkü sen garip ezersen Allah seni ezer. Bunu unutma. Değerli kardeşim. Türkiye'nin her yerinde her tarafının bitiklerim oldu. Antalya'da olsun, Bodrum'da olsun, Kuşadası'nda olsun, Mersin'de olsun, Yozgat'ta olsun. Türkiye'nin her bucağına gittim. Her tarafını gezdim. Her tarafında miting yaptım. Gerçekleri konuştum. Birileri gibi ben bunu yapacağım deyip de yapmamazlık yapmadım.
Bravo!
Ben yapmamazlık yapmadım. Her zaman sözümün eri oldum. Bütün meydanlarda, bütün Türk'ün her tarafında mitinglerimde 5000 kişiye seslendim.
Yaşa!
Bravo başkan.
Değerli kardeşlerim, hiçbir zaman yalakçılara yan olmadım.
Bazı yalakçılar çok. Maddi yönden oyunu kullananlar çok. Ama sana 300-500 para veriyorlar. O aday oluyor, başkan oluyor. Kalan 5 sene ona pay almış olduğu kişiden o pay bitiyor. Sen kazar buluyorsun. Ne oluyor sonundan? Bunalıma giriyorsun. Cinayet işliyorsun. Bak geçen Güdülü'de cinayet oldu. 3 kişi katletti. O çocuğun işi yokmuş, gücü yokmuş, ailesinden ayrılmış, bunalıma girmiş. Sitise girmiş. Cebinde 1 lira parası yok. Ne oldu? Buralı bunu götürdü. Ne oldu? 3 kişiyi buldu. Ne oldu? Zindandan çıkamayacak. Hem bu dünyada çekecek, hem öbür dünyada ömür boyu cehennemden çıkamayacak. İşte Allah kimseyi beyin felci yaptırmaya uğratmasın, beyni yedirtmeyi nasip etmesin, cinayet istettirmeyi de nasip etmesin.
Bravo.
Çok
Bravo.
değerli kardeşlerim, eğer ben başkan olursam, yani başkan olup da taş döşemeyle, yol yapmayla, onu yapmayla, bunu yapmayla başkan yapılmaz. Ben her sene Suçay Cuma'dan Ankara Meclis'e vekil gönderiyorum. Benim olduğum yerde gül biter. Olmadığım yerde tiken biter. Ben haksızlığın karşındayım. Haklının devamlı yanındayım.
Bravo.
Demokrat Sol Parti'den ilk derbe 2004 senesinde Sayın Mithat Gülşen'in yanındaydım. Aday olmadı. Sayın Mithat çıktı, sen çıktın, ben olmadım. Onun yanındaydım. Çıkan dönem Sanayicı Zeki Yurt ve Kayınçı Tümer Peker adaydı. Yani onu adayını göstermediler de parası vardı gösterdiler. 3-4 çuval parası vardı. Belediye bazı para kalsın diye maksat bitirdik bak değil. Mithat gene başkan oldu. Niye? Çünkü karşı insan çıkmıyor. Şu anda AKP gene başkan oldu. Niye? Çünkü CHP ile MHP bunu yıkamaz. Çünkü bu AKP hükümeti ceketini koysun, buradan tulum çıkartır.
Başkanım siz yıkabilecek misiniz Mithat Gülşen'i?
Ben eminim ya, bağımsızlıktan
<laughs>
Çünkü seçmen hiçbir şey bilmiyorsa, hiçbir şey bilmiyorsan seçmen hiçbir şey deneyeceksin. Adayı deneyeceksin. Yani bir adayı 10 sene başkan yapmayacaksın.
Bravo.
Madem bir şey yaptı mı?
Destekliyoruz başkanım.
İkisi de çalışmadı mı? Atacaksın. Deneyeceksin yani. Her şeyi bir yerde deneyeceksin. Hiçbir şey bilmiyorsan. Ya bizim halkımız ne yapıyor? Bir yersi bir koyu taş atıyor. 1500 kişi çıkartamıyor. Buna da el olmayacağız.
Buyurun sana başkan. Buyurun sana.
Şimdi Cumhuriyet Partisi'nde Alişan Korkut Ankara gitti değil mi? Hiçbir şey yapmadı. Ne yaptı? Çaymen bütün yollar asfaltlandı. Evinin yolları asfaltlanmadı. Kendi evinin yolu. Çünkü muhaffet yani. Gücü yetmiyor. Ama değerli kardeşim, ben başkan olursam Çaycuma'yı Paris yapacağım. Paris.
Bravo başkan. Bravo. Ayağım abi. Yaşa lan.
Bundan 20 sene önce Çaycuma'nın en düşük beyazı kadın var mıydı? Yoktu değil mi? Şu anda en düşük beyazında 4 tane kızlar var, çalışıyorlar. Günlük Çaycuma'ya Koçcuğaz'dan, İstanbul'dan, oradan, buradan mekanda çalışmaya gidiyorlar. 12 tane mekanda 10 tane caddede normal namuslu vatandaş ailesi gezmiyor caddede. İçki içiyorlar. Değil mi? Kendi ormanında ne yapıyorlar? Hiç bunu duyup diyen var mı? Kendi ormanında. Diyor ki kendi ormanı turistik bölge diyorlar. Kendi ormanı turistik bölge mi? Avresi bütün gençliğimiz orada götüren götürüyor. Bizim Aşağı Tepesi. Ama gerçekten de Aşağı Tepesi tesis yapacağız. Bunu önleyeceğiz.
Bravo.
Ben başkan olursam Çaycuma'nın hiçbir ufak beyası kadın olmayacak.
Yaşa başkan.
Vali, bizzat ben başkan olarak valiyle kaymakamla itibara geçeceğim.
Yaşa.
Emniyet müdürüyle hiçbir mekanda bayan kalmayacak. Bir tek pavyonda kalacak. Pavyonun gazlı olduğu için.
Tamam başkanım.
Değerli kardeşim, bu arada konuşmayı bitiriyorum. Yarın Koçboğaz'dayım. Öbür gün Zonguldak'tayım. Öbür gün Antalya'dayım. 30 Mart'ta durmak yok.
Bravo başkan.
Yemin ediyorum. Yemin ediyorum 30 Mart'a kadar yorgunluktan eve gidecek halim kalmıyor. Eve gidiyorum. Eşimle beraber yorgunluktan avresi böyle kötü yatıyoruz.
Ama bize durmak yok. 30 Mart'a çalışmak var. Bizde hizmet var. Her şey Çaycuma için, her şey halkımız için, her şey emekli, çiftçi, memur için, her şey Müslümanımız için.
En büyük başkan.
Müslümanlara güç kuvvet versin.
Abi.
Kahrolsun Amerika. Kahrolsun 5000 kişi Abdullah Öcalan, şerefsiz Abdullah Öcalan, şerefsiz kahrolsun. Bunun Allah belasını versin.
Bravo başkan.
Madem bu şerefsiz Abdullah arkasında Amerika var, bunların belasını da Amerika'dan, şerefsiz Abdullah Öcalan'ın belasını da Allah versin. Her şey, burada konuştuk kesiyorum.
Bravo başkan.
Her şey Çaycuma için. 30 Mart, 30 Mart hepimize hayırlı olsun.
Bravo başkan.
Ahmet. Allah razı olsun. Bravo. Bravo. Bravo başkan. Bravo. Yaşa.